Evet arkadaşlar, bugün Defne ile beraber.
Kampçılık oynuyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bizim bahçemiz burası. Defne şu anda gidiyor. Bakın burada tavuklarımız var.
Sığınak yapacağım. Burada yine işemekli prenses var.
Evet Prens, sen tanıt bakalım tavukları.
Bu beyazlı olan prenses, bu tabii ki de Horoz Bey. Bu tatlı horozumuz. Bu paçalı. Sonra bu sakallı. Neydi? Şu, şuradaki tekrar kahverengili.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Musti.
Ama yumurtlamıyorlar çünkü soğuk diye.
Öbürü de Mustafa.
Hadi bakalım kamp malzemelerimizi toparlayalım.
Evet, şimdi hadi gelin arkadaşlar.
Kampçılık ne oynayacağız? Evet arkadaşlar, kampçılık on.
Evet, şimdi sığınak yerimizi nereye yapacağız arkadaşlar?
Ha?
Sığınak yerimizi nereye yapacaksınız?
Ne yapayım?
Anne sen şuradan o zaman, ben oradan.
Tamam gel, dağıtmayalım boşuna. Gel bir yardım edelim. Yeter bence.
Bir tane daha alalım. Ama sığınak, sen bunlardan sığınak yapabilecek misin?
Sığınak yapayım. Sığınak olmasın ya, böyle bir şey olsun işte, bir yer yapılmış olsun.
Ateş.
Ya ateşte yakmayalım da şimdi. Tamam, şimdi başka ne yapabiliriz?
Ee, ne? Şu şuradaki malzemelerden alıp alalım.
Ne yapacağız? Ne yapalım biliyor musun?
Sonra
Bunları buraya dizelim. Çekelim o arada da. Seni alıyor da beni almaz.
Çünkü buraya sığınak yapacağız değil mi?
Ha?
Anne ayağına bakma.
Ben çok korkuyorum. Arıdan çok korkarım.
Anne beni çıkarsan.
Çok uzakta arıdan. Biraz daha yakın.
Bunları. Ben şu. Anne onları sürekli oraya dizelim.
Hı.
Sadece hangileri kullanalım söyleme, şu ikisini kullanalım. Onlardan bir tanesini kullanalım. Bak anne şunu çekmek sıkıntı.
Bırak bırak.
Şunu çekmek sıkıntı.
Tamam sen elini
Ben şu onları. Ay bak anne şunu kullanıyorum ya. Olur mu?
Allah. Anne ama her yerde solucanlar var.
Tavuklar onları ne yer şimdi biliyor musun?
Tavukları atalım mı? Oha anne anne.
Tamam şimdi sen sopayla şey yap. Al bir tane solucan.
Hangi sopayla alayım ki? He.
Heh, al tavuklara verelim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz şimdi Defne solucanları alacak.
<laughs>
Sopayla. Hazır mısınız? Sen tut ben alayım. Sen tut.
Evet, annem alacak arkadaşlar. Alamadım. Şöyle. Alıyor şu anda ve üç tane birden almak istiyor galiba. <laughs> Evet, götürüyoruz. Şöyle göstereyim. <clears throat> Evet, şöyle şimdi tavukları atıyor. Yiyorlar mı bakıyoruz hemen. Ve bildiğiniz gibi yemiyorlar.
Yesenize. Mama getirdim size. Yiyin hadi. Mama.
Mama bak mama. Oğlum bunların gözleri kör mü anne? <laughs> Neyse. Bu sefer sen tut, ben almaya çalışacağım. Evet, şöyle bana. Arkadaşlar bir dakika şunu şuraya yapayım. <laughs> Annem sopaya böldü iyi ki de. Hangisi olacağını alsam diye düşünüyorum. Anne ben bunları kavanozama koymak istiyorum.
Hayır, kavanozu falan koyup işkence edemeyiz hayvanlara.
Bunun ucunda olur.
At tavuk tamam. Neyse yemiyorlar, boşver. Evet arkadaşlar şimdi biraz yaprakları tırmıklayalım.
Evet, solucanlar gitti. Anne hayır, koskocaman solucan var bir tane.
Tamam boş ver dursun.
Allah! Kocaman gördü anne. Bana doğru geliyor. Kocaman gördüm arkadaşlar. O ne lan öyle? Oha! Oha!
Evet arkadaşlar, Defne kocaman bir şey görmüş.
Anne! Çok kocaman. Bayağı benim kadar. Bak.
Dur kameraya göster.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle kocaman. Şimdi tavukları atacağım. Attım arkadaşlar. Anne yaprakları alırken. Oo, bir tane daha var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaprakları topladım.
Arkadaşlar bir tane daha kocaman buldum. Onu
Şimdi gel bu yerdeki şeylerden kopartıp tavuklara verelim otlardan.
Anne sonra fotoğraf al.
E gel beraber çıkalım işte, videoda izlensin. Sensiz o senin kanalın ya. Evet arkadaşlar, şimdi bu otlardan kopartıp tavuklara vereceğiz. Yem olması için.
Anne bak şurada da bir tane var.
E, e, elleme elleme.
Evet pufun götü. Ay bir anda dolu solucan sandım ha.
Kayıtı kapatayım. Yerim yok hafıza. Ha? Hafıza yerim yok ama oynamaya devam edebiliriz.
Ne yapacağız ki şimdi?
Arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Başka bir gün görüşmek üzere.
Efendim?
Başka bir gün görüşmek üzere.
Başka bir gün görüşürüz. Like atmayı unutmayın.